Evet, 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli 11 ilimizi etkileyen depremzede kardeşlerimize Ataşehir'imizden daha önce de birçok tır, kamyon, destek kolileri gönderdik. Bugün itibariyle de iki tırımız hazır. Bir tırımızı şu anda görevlilerimizle birlikte doldurduk. İnşallah Hatay'daki kardeşlerimize oradaki Türkiye Diyanet Vakfı Lojistik Merkezi'ne ulaştırılacak. Rabbim burada emek veren, gayret gösteren, destek sağlayan, katkı sunan herkesten razı olsun. Rabbim hayırlarımızı kabul etsin. Hassaten bütün depremzede kardeşlerimize geçmiş olsun diliyoruz. Orada hayatlarını yitirmiş olan kardeşlerimize de Rabbim gani gani rahmet eylesin. İnşallah bu yardım tırı da salimen oradaki kardeşlerimize ulaşır. Rabbim şoför kardeşlerimize de yol açıklığı, selametlik ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Ataşehir Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Ataşehir Şubesi'nin buradan Hataylı kardeşlerimize giden yardım tırıdır.